Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Minecraft'ta cehenneme gideceğiz ya da madene ineceğiz. Arkadaşlar şimdi açılır.
Anam yanlışlıkla Google'a girdim.
Abi ha?
Yanlışlıkla Google'a girdim.
<laughs> Çıktı. Neyse arkadaşlar biz birlikte nereye gideceğiz? Difficult açtım arkadaşlar. Biz buna bayağı geliştik söylemiş olayım. Süreyim şimdiden. Bakın arkadaşlar.
Bana da ikide bir Messenger'dan mesaj.
Bak bu bir, bu iki, bunu tabii şey yaptık da aldık.
Onu Toolbox'tan aldı.
Bunu da Toolbox'tan almadım.
Benim hiçbir eşyam yok lan.
Evet kanki. Aslında benim gizli yerim var da onu kimseye göstermedim. Tek Ahmet'e göstereceğim arkadaşlar. Ye biraz yemek al.
1, 2, 3 tane aldım.
Ney? Oğlum niye yapıyorsun? Ben sana vereceğim ya.
Diamond kazmam yok.
Ençli vereceğim.
Tamam.
Biraz yemek alalım ya. Balıktan al 6 tane.
Bana hepsini aldı. İşte balık değil mi?
Al.
Aa, normal balık mı?
Atıyorum. Evet. Attım. Normal balık.
Normal balık kalmamış ki.
Var. İşte 19. 6 tane.
10 tane alalım.
6.
10 tane alalım fazla değil.
6. Tamam ben tutuyorum. Al istediğin kadar. Çabuk çabuk tutuyor arkadaşlar bunda da.
Ona sen hangi özelliği bastın?
Buna mı? Bilmiyorum, birkaç özellik bastım. Hemen geliyor bak balık. Atıyorum. Bak iyi bak. Nerede gelmedi? Allah Allah.
Onun bir tane büyüsü var. Tamam.
Dur dur ben şurada. Şurada attığımda çok balık geliyor.
Hani madene inmeyecek miydik?
İneceğiz. Biraz yemek. Allah Allah niye gelmedi ya? Acaba yanlış şey mi aldım? Aynen yanlış şey aldım. Bu değilmiş ya benim yaptım. Ama sana gizli yerimi göstereyim ha.
Göster abi ya.
Arkadaşlar biz videoyu durayım. En iyisi ben Ahmet'i göstereyim. Çok özel bir şeyler yaptım arkadaşlar. Ben geldik arkadaşlar. Nereye gideceğiz Ahmet? Nereye gidecektik?
Gel kanki bir yumurtayı. Sen gide dur. Ben yumurtayı eve bırakacağım.
Arkadaşlar bir de biz sürpriz size. Onu herhalde ben bu videonun en sonunda değil de bu seriyi bitirince, seriyi bitirmek üzereyken yapacağım arkadaşlar.
Videonun... Hayır bu... Hayır serinin en sonunda.
En fazla 30 seri çekeceğim. Çok mu fazla?
30... Hayır güzel. 30. da göstereceğiz.
30. seri sürpriz kutu.
Egemen bunları kırayım mı?
Derede sürpriz chest olacak arkadaşlar.
Egemen karpuzları kırayım mı?
Eleme, ben koydum onları özellikle.
Sürpriz sesi size açacağız Egemen.
Çıkardım öyle koydum. Ahmet gel hadi.
Neredesin ki?
Orada bir şeyler yok. Gel.
Sen neredesin?
Burada bekliyorum seni.
Kanki öbür videonda da ses kayması olmuş.
Onda da mı ya? Uf. Arkadaşlar benim videomda hep ses kayması oldu. Sinir oldum ya. Niye öyle ses kayması oluyor?
Bir de düzelmeyen bir ses kayması.
Kayıyor hep böyle değişik değişik yerler. Aa akşam oluyormuş. Neyse biz gidelim. İlk videoya başta böyleydi ha. Gittim akşam geri döndüm. Allah'ım ya.
İlk videomda neler vardı?
Diamond buldum ilk videomda başlar başlar.
Yapmıştın değil mi videoda?
Hı. Arkadaşlar Ahmet'e mesaj geldi. Kli.
Allah belasını versin şu çocuğun.
Yatalım. Oha karnım. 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 Ah ne güzel yemekler.
Bir dakika arkadaşlar. Gruptan mesaj geldi. Bize mal dedi. Özür dilerim.
Oh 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 oh. Ne güzel ne güzel.
İsmi neydi lan şu çocuğun?
Kimin? Adnan mı? Çok ya yemekte. Arkadaşlar olmazsa film çekeceğiz herhalde. Ahmet hadi yat. Arkadaşlar olmazsa film çekeceğiz. Demiş ola.
Herobrine ben durum. Hay tövbe tövbe.
Ya Herobrine'i çekeceğiz ya da Entity 303.
Wow, burada iki tane.
Hadi. Evet.
Burada iki yatak var.
Ben bıraktım.
Ben burayı kapatsam ya çok itici olur.
Ne?
Burayı kapatıyorum.
Niye?
Çok itici oluyor.
Hayır hayır bırak. Oğlum ne biçim bir şey lan?
Çok itici oluyor.
Bırak dursun oğlum.
Lan taş kazma.
Bırak. Ya Ahmet hadi ya gidelim.
Tamam bırakacağım bir dakika.
Uzaktaki bir yere gideceğiz. Ben eşyalarımı bırakıyorum.
Egemen var. Egemen. Başka kim olabilir? Hani tam videodaydık ya. Ne yaptın ya?
Hadi hadi gidelim. Yemek alalım mı?
Hayır.
Oğlum ne vuruyorsun ya?
Ben de 6 tane kaldım. Çok
Ben 3 tane daha aldım, hadi gidelim. Aa 10 ne alıyorum?
Ben hepsi.
Sen de bende 3 tane var.
Tamam ben sana veririm.
Gitmiş 10 tane alıyor. Hayır. Arkadaşlar olmasa bu videoda gidelim ya Ahmet. Hem madene girelim hem de yolculuk diyelim.
Cehenneme.
Yolculuk cehenneme gidelim mi?
Gidelim.
Ama cehennemde dikkat et, gazlar var biliyor musun? Ondan korkuyorum ben.
Neyse boş ver ya, gidelim biz.
Gitmeyelim ya, gidelim hadi.
Gidek ya.
Ben cehenneme gitmeyeceğim.
Kanı çok çabuk aç.
Arkadaşlar bu videoda şey yapalım.
Bu videoda da alıştın sana.
Aynen.
Her zaman bu videoda, bu videoda. Sonunda bile bu videoda.
<laughs> Önceki şeyde bölümde böyle bir olay. Ne oldu? Çıktım bir girdin.
Gözükmüyordu.
Domuz! Burayı terk et.
Lan o ne domuz?
Her neyse. Lan aldın eşyalarını. Neyse yemek aldım.
Sen de aldın. İlk önce hayır. İlk önce şeyleri bitirecektik.
Bitti ki.
Salak mısın?
Uuu, ne haber la? Tavuk sakın elleme, o benim cici tavuğum. Yürü git lan koyun oğlu koyun. Bak arkadaşlar şimdi bu koyun, bu da koyun oğlu. Bu koyunun oğlu. Ana tek attım.
Oğlum ya bir tane açık var dolduruyor.
Tek attım. <laughs> Tek attım. Hadi. Gidelim.
Geliyor.
Bırak tavuğu, sonra hallederiz. Zaten tavuk doğuran bir tane makinemiz var. Arkadaşlar yine kuluçka makinesi diyorum ya. İçine tavuk koymuş gibi yapıyorsun.
Her içine tavuk.
Bir sürü şey çıkar.
Monster şey o. Monster canavar doğurucu.
Canavar doğurucu, ben ona kuluçka makinesi diyorum. <laughs>
Onu yapması biraz nasıl yaptık lan?
Demir herhalde, demir ya da bir şey lazım. Oha. Maşallah bir vurdun. Bir baktım kendimi. Öbür ülkede.
Öbür dünyada.
<laughs> Aha maden bulduk oley. Smoke ile bir de yok, maden değilmiş bu da.
Hele bir de o demir var lan, alayım mı?
Smoke ile bir de al. Aldın mı?
Hayır. Boşver, bizim diyamız var.
Aa lan normal gittim, bu yere düştüm. Haberim bile yokmuş lan.
Ya bahane.
Ahmet zombiler var.
Bahane.
Kılıç da almadık.
Bahane. Benim
Lan ben kılıç almadım. Neyse sen beni korursun. Bir de yemek var bana.
gitti ki.
Senin de mi bitti?
Şuradaki demirleri al.
Onu bana versene.
Hiçbir şey çıkmadı ki lan.
Karnım.
Karnım aç. Çürük et yiyeceğiz mecburuz. Koşma lan bari. Ana ağzı.
Hey.
Şunları al.
Oha.
Şunları al lan.
2 dakikada kazıyor.
Lan şunları al.
Dur oğlum 2 dakikada kazıyor maşallah.
Şu demirler.
Makinalı tüfek bizimki.
Şunu at.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Buna madem mi diyorsan biz.
Okay.
Şu demirleri de al.
Bu videoda Ahmet'le birlikte ölüyoruz. Ne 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 ne. Hadi ben bu madenden çıkıyorum. Yu maşallah aşağı gitmiş. Ben bu madenden çıkıyorum.
Benim lan.
Gel hadi. Bebeklik yap da gel şuraya.
Seni döverim.
Burayı terk et.
Burayı terk et lan.
Burayı terk etmek üzereyken terk edemedim. Kıyamadım. Vurma! Canım kalmadı hıyar. Yemek de yok.
Bak ben de sıfır yemek.
Oh.
Delirtiyor bu kadar beni.
Smoke yok ki ebeden.
Bir Lan karnım çok aç. Benim de aç. Ben görüşmek üzere gidiyorum.
Hıyarlar toplandık.
Toplandık toplandık.
Okulda bizim sınıftakiler hıyarlık yapıyormuş. Haber.
Bir baktı. Bak çıktı.
Aa. Arkadaşlar Ahmet'in kanalını da veriyorum. Ama sakın abone olmayın. Şaka şaka.
Seni
Aa, ben de 2 saatte kırıyor ya. Yemek. Bana yemek verin.
yemek.
Lan koşamıyorum.
Yemek ver lan.
Oğlum ben koşamıyorum. Koşamayacak hale geldim. İhtiyar oldum. Şuradan şuraya zor geliyorum.
Hatta
İhtiyar oldum. İhtiyar adamım ben. Oha oha. Nereye gittim maşallah. Gelsene şuraya.
<laughs>
Bir tane çıktı.
olsun. Doyurur beni. <gasps> İnek.
Sen orada karnını doyururken ben burada ölüyorum açlıktan. Ana ben buraya gelmiştim ya. Şimdi hatırladım. Bak hatta buraya yün koymuşum.
Lan nereye gittin oha?
Yemek arayışındayım ben. Öleceğim.
Geber. Cehenneme kadar yolum var.
He, gel buraya. Domuz. Domuz. Ahmet. Çık. Oğlum gelme, o domuz benim. Karnım o kadar aç ki.
<laughs>
Abi. Abi o domuz benim abi. Hiçbir şey çıkmadı. Annem. Senin gibi domuzun. Amına lan koyun sürüsü var burada. Ha inek. İnek abi, inek abi.
Neredesin lan sen?
İnek abi lütfen abi. İnek abi lütfen. Lütfen öl, bana yemeğini ver. Kaçma, nereye gidiyorsun atlandır. Otur şuraya. Lan senin hızına yetişemiyorum, hayvan gibisin. Ha bir tane çıktı.
Deli ya.
Lan bir tane doldurdu. Hala koşamıyorum. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
O kadar ki.
Koyun oğlum, bırak koyun sürüsü. Domuz. Neredesin?
Çok bilmediğim bir yerlerde tarzanlık yapıyorum.
Ben de domuzu yakalamaya gidiyorum. Gel.
Ediyorsun.
Kaçma.
Yaşlandım, ben de koşamıyorum.
Hani <laughs> bana böyle dik dik bakarsan olacağı böyle.
Ne bakıyorsun dik dik? Ananı mı sevdik? Antep sucuğu, anası sucuğu.
Lan sen de 2,5 doldurdun. Koşabiliyor mu?
Egemen.
Oley, hızlı koşabiliyorum.
Egemen çocuksun. Yani çocuğusun.
<laughs>
Domuz buldum ama.
AMK ne demektir?
Aşkım meleğim kelebeğim. Ya muhteşem keke.
Bak kike.
Adam muhteşem keke.
Kaka. Altıma dodo yaptım.
Ya da aşkım meleğim kelebeğim. O üçün öbür anlamı nedir?
Oy aşkım.
Oy canım ne aşkım.
Ay oy canım neydi işte. Ne?
Ne ne.
Tavuk. Tavuk. Sana yemek vermeyeceğim. Tamam mı?
La açlıktan öleceğim şimdi.
Tavuk. Tavuk beni solladı.
Açlıktan öleceğim şimdi.
Gel buraya. Şimdi bana veriyorsun çabuk. Burayı terk et.
Ege sudan çıkamıyorum.
Öleceğim.
O kadar acıktım ki sudan çıkamıyorum.
Ahmet tavuk delirdi, şurada binip duruyordu. La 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 la. Sala la la la.
Sen bilmem.
Değil.
O kadar açım ki sudan çıkamıyorum. Ege şaplak at.
Seni bulmaya gidiyorum kanki. Kanki sakın ölüm deme. Burayı terk etme.
O çıktım.
O çıkmış. Uç uç, karnım doyuyor az bir şey. Madene düşüyordum ki. Kalkmayı başardım. Böyle göre bizim ev bu tarafta aynen. Çünkü hep bak. Ne?
Öyle yok.
Yok. <laughs>
Ben evi de kaybettim her yerde. Şu an açlıktan ölüyorum Ege.
Ana canı gidiyor. <laughs> Benim de 3 can 3 kalbim var, iyi. Ay. Anne. Ama şimdi öleceğiz. Zombiler çıkacak.
Az. Zombileri kapat, zombileri kapat. Pis zombileri.
Bana ne?
Lütfen. Lütfen ölürüz.
Ölelim. Bizde daha çoğu var abiciğim.
O kadar şeyimiz var.
Bizde daha çok var. Sürpriz kutuyu bilmiyor musun?
Onu biliyorum da onu ondan çalıştı.
Gelin lan zombiler. Sizi tek sürece buradan gitmeyeceğim.
Ama ondan iki tane olacak.
Burayı terk edin. Burayı terk edin.
Ama ondan iki tane olacak Ege.
Gel lan hadi. He? Çıkar çıkmaz bana mı da oha. Oha. Etrafımda 5 kişi sağlıyor.
Koyun o kadar korktu ki tam koyuna vuruyordum, koyun aa şuradan şuraya ışınlandı.
Kanki benim peşimde tam 6 tane zombi var.
Yalan.
Yürüyemez oldum.
Ben de. Yalan.
Burayı terk edin.
Bağırma. Lan 15 dakika olmuş.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadardır. Bugünlük videomuzdan sonuna da daha bu zombiler beni öldürecek. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bitir.